Evet.
Gece saat 2 sıralarında gece pencereden baktığımda seramı yel attığını gördüm. İşte zaten gece bir şey yapamadık. Sabah geldik baktığımızda bu haldeydi. Yaklaşık 100 bin lira kadar zararım var yani.
He.
Ya, gece saat 2-2,5 sıralarında aşırı derecede yel oldu. Bu serayı da yeni kurmuştuk. Aşağı yukarı 90-100 bin lira civarında kardeşimin masrafı borcu oldu buraya. Allah'tan gelene bir şey diyemeyiz.
Ama devlet büyüklerimize yardımını bekliyoruz bu kadar.
Ama devlet büyüklerimiz inşallah bize bir yardım ederler. Şu anda Allah'ın izniyle
Yerde salatalık açıkta.
yerdeki bitkileri görüyorsunuz. Tekrar üzerine hemen onun sera yapıp geri buraya bir ekmek kapısı yapmamız gerekiyor.
Bitkileri çek onları da. İmkanımız yapacak yok.
İmkanımız da yeteri kadar imkanımız yok. Artık büyüklerimiz yardım ederse seviniriz.
Durumu yok abi. Yok ama fakirler. Ellerinde beş kuruşları yok. Olan birini yaptılar diye yeniden yıkıldı. Mahsullerimiz yerde parçalanık. Durumları zayıf çocukların hep elinden geçimli.
Ha, öteye attı işte şey. Şöyle salatalık.
Evet. Dur.
Böyle karrak şey yapsan naylondan.
Ha, bu seneler yeni yapıldı.
Onu tutuver, yardımcı ol. Heh, Perişan.
Ahmet şunu alsana öyle gelmem oğlum. Bir dakika, bir dakika.
Direğin götü bir gelsin. Gelmez hadi.
Sağ olasın.
Ne yapayım?
Topalak bile yok be şeyinde.
Yeni sera topala var.
Güzel köklenmişmiş. Sera da yeni olunca çok güzel oluyor. İyi gidiyor.
Öncelikle çiftçilerimize, üreticilerimize geçmiş olsun diyorum. Dün akşam saat 18 sıralarından sonra başlayıp sabaha kadar devam eden kuvvetli rüzgar nedeniyle bölgemizdeki serası olan çiftçilerimiz hasar gördü. Yaklaşık yayla köyleriyle birlikte 200 dönüm civarında bir seramız hasar gördü. Bu da sabaha kadar etkili esmesinden dolayı şu anda bitkilerimiz seralarda dikilmişti. Gördüğünüz gibi kullanılmaz ve yapılamaz hale geldi. İnşallah böyle afetleri bir daha yaşamayız. Bütün çiftçilerimize geçmiş olsun diyorum. Biz de Erdemli Ziraat Odası olarak çiftçilerimize gereken desteği, yardımı yapacağız. Tamam, 15 torba verelim mi? 10 torba yeter. 15 torba verelim. Tamam, bir mikapta kum verelim oradan. Tamam mı? Traktörün getirirsin, hayır sok. Hemen temizle, geldiğinde veririz. Oldu mu?
Tamam.
Ya sen ne zaman müsait olursan
Geleceğin, yapacağında hemen gel, biz veririz, tamam mı? 15 torba çimento verelim sana, bir traktörde kum veririz oradan. Bir kepçeyle attırırız. Hayır.
Mısır.
Ben Bayram Yazgan, çiftçilikle uğraşıyorum, sera yapıyorum. Seramızda bugünkü afetten dolayı bu durumda oldu. Seramız göçtü. Bütün emeklerimiz zayi oldu. Yetkililerimizden bir şekilde yardım bekliyoruz. İnşallah bu yardımı da esirgemezler. Bizim bu durumdaki halimiz gerçekten içler acısı. İnşallah bir yardım bekliyoruz yani.
Kaç dönüm seranız vardı?
Benim buradaki seram iki dönüm, bir dönümü yıkıldı, harap oldu. İşte bu durumda
Ne zaman başladı fırtına? Nasıl, ne hissettiniz?
fırtına akşam saatlerinde başladı. İşte gece saatlerinde daha hızlıydı. Fırtınada da çıkıp bir bakma şansın olmuyor zaten gece vakti. İşte sabah geldiğimizde açalım diye durum böyleydi. İşte Allah'tan geldi, yapacak pek fazla da bir şey yok. Hayırlısı diyor.
Şöyle söyleyebilir misin?
Yani
Yani ne kadar alanda zarar gördü, ne kadar seren vardı, ne kadar zarar gördün?
benim işte söylediğim gibi benim buradaki seram iki dönüm, bir dönümü tamamen yerle bir oldu, %100 yıkıldı.
Evet.
İşte bunun tespitini yapılıp işte yetkililerimizden bir şekilde yardım bekliyoruz yani.
Siz de şey yapın. Öyle kaldırma abi. Oraya kalsın sabit. Oradan ortadan kaldırmaya çalışalım. Hadi.